Şu an şöyle bir şey oldu. Ben bir kere öldüm. Bero hiç ölmedi. Sizin kaç kere öldüğünüzü sayamıyorum.
<laughs> Allah'tan oyunda istatistik vermiyor da takılıyoruz ha. Arkadaşlar hoş geldiniz. Minecraft Dungeons'ta yeni bölümde beraberiz abi. Semih ve Bero ile beraber yeni bir haritada. Hangi haritadayız biz?
Restan Mine.
Online.
Tamam, ondanmışız işte biz şimdi.
Kızıltaş mağarası.
Hadi gidiyoruz. Kendimi biraz güçlendirdim. Kılıcımı güçlendirdim. Okumu değiştirdim falan. Bunlar tabii yüz yüz vuruyor. Ben on on vurabiliyordum. Artık ben de birazcık vurabileceğim herhalde.
on beş falan. Hocam şimdi burada köylüleri çalıştırıyorlar hocam Kızıltaş için.
Şuradan.
Köylüleri kurtar.
Ha. Hemen kurtaralım. Hemen. Tarihimiz hep böyle abi. Kendimizden önce hep mazlumları düşünmüşüz. Hep onlara yardım etmişiz. Tabii şimdinin Batı dünyasında, Avrupa'sında böyle bir iyilik gözükmediği için. Bu arada papağanımı fark etmişsinizdir. Takip ediyor, peşimden geliyor papağanım.
Öleceksiniz.
Pelerinim var ama hiç sevmedim bu pelerini, çıkaracağım. Çünkü gerçek süper kahramanların arkadaşlar pelerine ihtiyacı yoktur.
Abi canın neden bu kadar az senin?
Hocam cam bassanız Hiç cam
Aa, cam basmayı unuttum.
Ha, Semih kaldır şunu.
basmıyorsunuz.
Evet, kaldır.
Al.
Şuradan.
Hocam benim yanımda kartopum var. Milleti sersemletiyor.
İyi, güzel.
Sınırsız kartopu.
Şunu da bir alalım. Şurada bir şey varmış.
Buraya gelmenizi tavsiye
Bero'ya bak nasıl topluyor hemen ya. Kimmiş bu? Gel buraya. Oy ortalık.
Yalnız Bero hemen saldırıyor. Birazdan tokatlayacaklar bizi söyleyeyim.
Yo, beni tokatlayamaz.
Ha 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 göreceğiz. Allah çok fena hasar yedim şu an. Aa çıkamıyorum da. Aa şuradan gireyim. Tamam devam abi. Tamam bu da gitti, bu da gitti. Arkadan gel, arkalıyorum. Geldim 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 geldim. Tamam.
Önceki videoda ben arkacıydım bu arada hocamız diyor.
<laughs> Ya Semih'cim sen hep öylesin ya.
Abi
Ya ok bitiyor ok. Okun bitmemesi lazım işte.
sen okla dalmayacaksın işte.
Hocam işte korkuyorsunuz.
Ha şurada ok var.
Göğüs göğüse sıç- savaşmaya hemen.
Ben. Oğlum biz Osmanlı evladıyız.
Hocam ok.
Biz korkmak ne demek ya?
Hocam bende de on beş tane ok var. Hiç korkuyor muyum?
Ben, ben bir tane bile ok harcamadım.
Oğlum sizin kılıçlarınız falan çok güçlü zaten yani. Oğlum zincir aynı anda diğerlerine de stunlıyor. Hasar vermiyor ama tamam iş yapıyor.
Tamam şimdi gerek yok.
Bero tabi yine her zaman gibi en önde gidiyor. Hiç ne bizi bekler, ne beraber hareket eder.
Ay ya abi.
Haydi. Ya abi gittik, tren çarptı bana ya. O kadar adamları öldürüyoruz, indiriyoruz, geliyoruz trene ölüyoruz ya. Olacak iş mi?
T N T'ye kafa atıyorsunuz hocam. Sonra da diyorum neden hoca bu kadar hızlı ölüyor. T N T'ye kafa atıyorsunuz burada.
Ya delikanlılık meselesi işte. Hani yapacak bir şey yok. Ne var?
Burada da vagonlara kafa atıyorsunuz hocam. Yine öleceğiz.
Doğru. Var. Öyle öyle huylarım var benim. Oh be, doksan bir ok.
Oyun yalnız böyle ok falan bırak, oksuz bırakmıyor.
Güzel.
İlla ki bir yerden ok çıkıyor.
Benim niye füzeyi atamadım? Güzel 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 güzel.
yüz otuz sekiz okum var. Abi şimdi ville, ville Şeyleri.
Ne oluyor?
Uy, arkamda hayırdır?
Ne oluyor? T N T atıyorum, yaklaşma.
Devam devam devam.
Aa, yanlış yere attım.
Oha! Oğlum T N T'yi kafama attın ya.
Yine T N T. Nasıl kafanız hocam?
Ya bir insanın kafasına T N T atılır mı?
Uyarıyorum. Hocam videoda görünüyor yani. Ben uyardım o kadar sizi ya. Kurtarın şu köylüleri.
Kurtarıyorum kurtarıyorum köylüler. Şşt, köylüler. Biliyorsunuz köylü milletin efendisidir sözü.
Hocam,
Hazreti Ömer'in sözü çok da yerinde ve doğru bir söz yani.
hocam köylü, köylüler neden kazmayla saldırıyor?
Bugün kıymeti unutulmuş tabi. İşte eğitim eğitim. Sindirmişler insanları korkuyla. Harekete geçemiyorlar tabi. Ben zaten LoL'de de öyle. Skill atmayı unutuyorum LoL'de.
E başlıyor.
Allah.
Bir kere bile bir kere bile basmadım ya.
Allah de.
O kadar.
Hocam Valorant'ta ben çok skill atıyorum. Arkacı diyorsun.
Ya sen var ya Valo'da tam karakterini bulmuşsun zaten. Böyle gölgeci falan.
Teşekkür ederim.
Paso onu alıyorsun zaten. Aaaa!
Sage alsa oynayamaz.
Dağıtırız be.
Yok, benim ikinci beynim seçmiyor.
O nedir ya? Elmas Show. Redstone Golem diyor.
E bu ne? Bunun canı kalmadı. Ben bunu kestim tek başıma.
Harbiden. <laughs> Bu neden bu kadar kolay?
Ben tek başıma kestim bunu.
Aa,
<laughs>
Ya
ben niye öldüm şimdi yine durduk yere?
Aa, yine T N T'ye kafa atıyorum.
Aa! Allah'tan koruyucum vardı.
Allah.
<laughs> Oğlum benim olduğum yere T N T atıyorsunuz bak.
Hep de öyle derler. Aa, bu bölüm neden bu kadar?
bu iki saatte falan yenmemiz gerekiyordu. Neden bu kadar
Victory.
Aa,
hızlı oldu?
Aa, bitti bile, oyun bitti.
harbiden. Normalde o boss'u kesmek on dakika, beş dakika sürüyor hocam.
Yani benim sayemde tabii ki bildiğiniz üzere.
Beraber aynen. Lava atlayan T N T'ye kafa atan Sertaç abi.
Benim ee, adam benim gibi birini görünce tabii haliyle şey yaptı yani, böyle bir geri çekildi. Dur bakayım kutudan ne gelmiş? Yine o şeyden gelmiş. İki tane olmuş. Şu benim kılıcı geliştirelim ya. Bu açılmamış daha henüz. Buna üç tane lazım. Wolf Armor gelmiş bir sürü. Ay, Butterfly Crossbow gelmiş.
Yalnız bura çok zor.
Çok mu?
Tokatlanacak.
Ne kadar zor olabilir? Ne kadar? Bu adamların şeyleri mi var?
Buraya.
Zırhları falan var. Bak şimdi delikanlı gibi en ön... Allah! Ya
Ya
Beni bir koruyun.
içlerinden geçerim be.
Ben daha oyuna giremedim.
ben arbaletimi kaybettim.
Bana
Ben adamları aldım, size doğru getiriyorum abi. Artık orada halledersiniz.
tamam abi. Delikanlı gibi tam.
Allah.
Hop geldi oyuna. Tamam.
Vallahi benden bu kadar.
Hocam T N T'yi kullanmayı öğretir misiniz? Heh, tamam. T N T sizde öğretin kullanmayı.
Bak şimdi T N T şöyle kullanılıyor arkadaşım. Bak şimdi geliyorsun adama. Attın mı? Kaç sonra? Bak onun bir alanı var. Bak gördün mü? T N T arkadaşının üzerine atılan bir şey değil Semih'ciğim.
T N T üstüne yürümeyen
Düşmanların üzerine atılan bir şeydir. Allah! Karıştı ortalık. Allah de. Dur.
Gidiyorsun abi, sen önden gitme ya.
Ya önünüzü hep ben açtım ama.
Buraya bir el atsınız olur mu? Burada çok.
Aa, öldüm.
Paket servisi gördük şimdi.
Aa,
Öldüm. Adam crossbow kafama indirdi be.
evet. T N T atıyorum.
Bu can şeyinden sürekli geliyor mu ya böyle?
Geliyor.
Koş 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 koş.
İnsan T N T attım.
Allah Allah.
Üstüne yürümeyin.
Tamam ben üsttekileri...
Kaç be.
Aa! Ya neden benim koşu yoluma T N T atıp duruyorsun?
Ya hocam ya <laughs> anlatamıyorum. E bak.
Aa, ben de T N T attım. Hiç kafana mı attım T N T'yi?
Hayır. Ben de atmadım kafanıza.
Abi nereye gittin şimdi biz siz?
Ah, ah az daha ölüyordum, dur.
Gel buraya.
İtem çıkmış alabilirsiniz. Ama. Abo. Hocam size bir tane zırh geldi, alabilirsiniz.
Allah. Bana can lazım. Canım çok az. Ah. Canım çok az. Okum da az. Oy, iyi kaçtım şu an ama arkamızdan geliyorlar.
Hocam sandıktan yay çıkıyor. Alın.
Aldım. Ya sekiz tane yayım var ya.
Armor da gelmiş olabilir.
Gitmeyin. Heh, Sertaç abinin olduğu yer.
Uf, oh.
Abi
Allah, öldüm. Oh, öldüm. Öldüm, ben bunu alacağım ya, bu daha iyi.
Yok kaldırsan.
Kaldır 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 kaldır. Aferin, güzel.
Ben temizliyorum.
Oy, oy nasıl vuruyor öyle?
Siz
Bu nedir ya? İçimizden geçiyorlar şu anda.
gel buraya Semih.
Yürü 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 yürü.
Hocam görevin çağırdığı yere gelsiniz iyi olur.
Level up.
Semih buraya buraya. Görev burada. Semih gel buraya.
Allah, yine öldüm. Adamın elindeki şeye bak, onundan kafama vurdu ya.
Semih çabuk gel Semih.
Aa, ortalık karıştı orada.
Buradayım.
Allah. Şuna bak şuna, oraya çıkmış, oradan artistlik yapıyor millete.
Aa.
Yer mi Anadolu çocuğu? Abi vallahi kesemiyorum adamları ya.
Mesela lütfen ya. Seni kaldırırken biz öleceğiz. Burası tehlikeli abi, dalma adamlara.
Ah. Aa, T N T'm var.
Hocam hadi T N T atın hocam.
Bak T N T böyle atılır kardeş. Orada patlar. Bak tertemiz. Bak hiçbiriniz öldünüz mü attım T N T'de?
Ben de hocam canım şu an iki üç falan.
Aha. Kes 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 kes.
Ölmekten daha iyi.
Bitmedi, bir bitmediler be. Dönüp dönüp duruyoruz.
Bir bitmedi.
Hocam beni öldürmüyorsunuz. Direkt süründürüyorsunuz. Daha kötü.
Harbi bir bit artık ha.
Vay. Aha.
Hocam bende bir alet var.
Ah. Kaç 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 kaç. Aha, kapı açıldı.
Bende bir mantar var hocam. Yiyince kaçın T N T'ye attım oraya.
<laughs> Ya Allah herif ya söylemiyor da ya.
Tamam.
Atıyor, ondan sonra ben tam T N T'nin üzerinde takılıyorum o an.
Aha bana Strange geldi.
Şunlara hemen paket servisi yapalım.
Oyunda mantar aleti var. Yiyince daha fazla güçleniyorsunuz. Çok güzel. Mantar sağlığa faydalıdır diyoruz bu.
Mantar da ben sevmiyorum ya. Mantarı sevemedim. Bana daha fazla ok lazım.
Hocam ışınlanın bize bekliyoruz. Aha boss fight mı?
Yürü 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 yürü.
Abo, içerisine bak.
Burada zombi ahalisi burada.
Bu arada bu bölümü bitirirsek abi sonuncu bölüme geliyoruz.
Ama oraya geçmeyiz.
Güzel güzel.
Daha tüm bölümler bitmedi. Orada bir boss fight var hocam böyle. Ben
Üf.
O biçim diyorsun.
iki kere geçemedim.
Ben hiç oynamadım orayı tek başıma ama deneyeceğim bir ara.
Taktiğini öğrendim ama onun bir bug'ı gibi bir şey.
Aynen aynen ben de ben zaten biliyordum. Hı. Şaka şaka bilmiyorum.
He, Bero hep biliyor ya zaten.
Abi bilmiyorduk dedin ki.
Yani.
Hep hepsi çıkmıyor.
Abi bak arkadan abi arkadan okla sen.
Aga be.
Sen kılıçla dalma abi.
Artı bir.
Bak burada tek başıma savaşıyorum ya.
Ya bırak Bero, arkadan bütün senin gücünü veren benim ya. Tek başıma diyor bir de ya.
Hocam köşelerde durun. Ben ortada savaşıyorum şu anda görüyorsunuz.
Ne ortası be, meydandayız biz, meydanda.
Arkaya bakın.
Ura, bak yine gitti, bak nereye attı.
<sighs>
Son anda yani, son anda ya yine. Abi T N T atıyorsunuz, kafamıza atıyorsunuz ya.
Gelin. Abi sakın. Tamam ben size...
Allah. Temizlik.
Hocam E basın. E basın.
Abi içinden geçtim.
Aa, bir şey çıktı.
Var ya böyle.
Benim itemlerim.
Ben olmasam var ya hayatta hiçbir şey yapamayacaksınız var şu oyunda. Nasıl bir delikanlıysam.
Bana bir şey geldi bu ne?
Hiç öleceksin abi. Abi öleceksin.
Ah! T N T'yi kafama atmazsanız ölmeyebilirim tabii yani.
Hı.
Abi Bero yine kafasında T N T ile geziyor ya.
Ben buraya önceden gelmemiştim.
Tamam, doldum doldum doldum.
Görmedim.
Yalnız yani Minecraft'a göre ışıklandırmalar çok iyi ya. Abi okumu kim aldı?
Minecraft yeni güncelleme geldi hocam biliyor musunuz? Nether evet bir nokta on altı geldi.
Minecraft'ta mı? Ne oldu?
En uzun süren güncelleme. Nether var ya hani. Orada artık böyle bayağı ağaç falan var. Bayağı gelişti.
Ağaç mı var? O, bu.
Aha bu ana düşman.
Burayı koruyor muyuz?
Bize tuzak kurdu şimdi.
Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır be.
Burada abi bunlar çok güçlü.
Ya güçlü değil.
Ama bir şey söyleyeyim.
Sen ortaya atladığın için öyle. Bu normalde burada duracak.
Aa! Öldüm ben.
Böyle tek tek gelecekler. Tek tek vuracaksın. Çok kolay. Bak böyle.
Bero'nun da bütün işi gücü beni kaldırmak. Teşekkür ederim.
Ne yapayım, ölüp ölüp duruyorsun.
Kabul ettiğiniz
Allah
Abi bak şimdi
hocam.
Allah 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 Allah.
bak. Abi buradan geliyorsun en önden dalıyorsun yani. Olmaz böyle.
Tamam, ben tahtı koruyorum. Roblox'un padişahı olaraktan.
Minecraft'ta sözler değişti.
Evet. O bitmiyor oğlum bunlar.
Burada kral temiz.
Birkaç dalga daha gelecek. En zor, en sonu bayağı zor.
Okum da bitti. Hadi hayırlı uğurlu olsun. İşimiz iş bu saatten sonra.
Sen orada kal. Sen tahta kal abi.
Ah.
Üste çıkın hocam. Aha yine
Aa, düştüm.
Bir şey, bir kere de bizi dinle ya.
<laughs> Yine düştüm ya. Kaldır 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 kaldır.
Tüm gücüm yok, seni kaldırıyorum.
doğru.
Ne yapayım oğlum? Siz dövüşürken arkada kukuman kuşu gibi yatacağım mı ben yani?
Evet.
Canıma bak, canıma bak. Tahtın arkasına saklanıyorum şu an. Neyse uzak uzaktan bir tane havai fişek fırlatayım bari bir yere.
Taht sizi korumaz hocam. Yıkarlar onu.
Gel gel.
Aha. Şimdi.
Aa, ben düştüm.
Ah, düş. Ah ben de düştüm.
Oraya mavi bir şey attılar. Ben düştüm orada. Aa.
<laughs>
Of, şu an çok pis girdiler bak. Beni kaldıran yok mu beni?
Baba bu.
Aa, hepimiz öldük. Ya bu kadar çalış çabala uğraş.
Hocam
Geldiğimiz noktaya bak. Oy, ne oluyor bir saniye ya. Gel buraya.
Şu mavi şey atanları öldürüyorum ben.
Hı.
Bak o büyücü oraya pusmuş. Çok ayıp ya. Aa. Bir dalga daha geldi. Şu mavileri öldür.
Oy yine gittim ben.
Abi ölme be.
<laughs> Maviler çok fena maviler.
Harbi ya. Bak. Vero sen kaldırıyor musun?
Beni bir kaldırın be. Beni bir kaldırın be.
Abi kaç şuradan. Sana zahmet. Ben şu mavileri.
Hocam siz mavilere saldırmaya çalışın. O yakında çok iyi değil. Ama geçtik.
Ah kazandık.
Ve bu bölüm de bitti.
Geçtik yani.
Burada boss yok.
Hadi gir. Victory. Güzel.
Kazandık.
Peki bu oyun nereye kadar gidiyor böyle? Dungeons.
Abi son işte bu sondan önceki bölümdü.
Bitiyor mu? E son bölümü de yapıyor. Sonra video çekemeyecek miyiz daha?
Yok. Herhalde devam ediyor.
E, yo çekeriz.
Ha?
Devam ediyor sanırım. Seviye seviye. Daha zor mu? Ne oluyor? Tam bilmiyorum.
Hmm. Arkadaşlar Dungeons'ta bu bölümü de bitirdik bir şekilde.
Ben
Benim sayemde tabii ki. Yani benim onları korumam, sürekli onları arkadan savunmam, önlerine çıkanları mükemmel oklarımla halletmem sebebiyle kazandınız arkadaşlar. Sağ olun.
bir şey değil mi?
Rica ederim. Yani ne demek? Her zaman sizin için ölmeye hazırım ben zaten.
Şu an şöyle bir şey oldu. Ben bir kere öldüm. Bero hiç ölmedi. Sizin kaç kere öldüğünüzü sayamıyorum.
<laughs> Allah'tan oyunda istatistik vermiyor da takılıyoruz ha.
Yani takımı taşıyorum.
<laughs> Peki sonraki Dungeons videosunda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.